Merhaba sevgili öğrenciler, kareköklü sayılarla karşınızdayım yine. Yine bu sorular da sizden geldi. Güzel sorular, beğendiğim sorular. LGS'de çıkabilecek tarzda sorular olarak düşünüyorum. Çözümlere geçelim. İlk soru, birinci şekilde verilen 40 cm uzunluğundaki yaya ikinci şekildeki gibi kök 5 kilogramlık cisim asıldığında yayın uzunluğu 48 cm olmaktadır. Kök 20 kilogramlık bir cisim asılıp serbest bırakılırsa yayın uzunluğunun kaç santimetre olması beklenir deniyor. 40 santimetreden 48 santimetreye çıkıyor. Önce kök 5 kilogramlık bir kütlenin ne kadar bir uzama oluşturduğunu bulmalıyız. 48'den 40'ı çıkartıyoruz. 8 santimetre uzama gerçekleştiriyor. 8 santimetre uzamayı kök 5 kilogram gerçekleştiriyor. Kök 5 kilogram 8 santimetre. Eğer kök 20 kilogram asılırsa kök 20 kilogramı kök 5 kilogram cinsinden yazmalıyız ki kök 8 santimetrenin kaç katı kadar uzadığını bulabilelim. Kök 20 dediğimiz 4 çarpı 5'tir. 4 dışarıya 2 olarak çıkar. Dolayısıyla 2 çarpı kök 5 demektir. Kök 5 kilogram 8 santimetre uzama gerçekleştiriyorsa 2 tane kök 5'te 2 tane 8 yani 16 santimetre uzama gerçekleştirir. Yayın ağırlıksız uzunluğu 40 santimetre idi. 40 santimetreye 16 santimetre uzama miktarı eklediğimizde yayın uzunluğunun 56 santimetre olması beklenir. Başka bir kareköklü sayılar sorusu. Yarıçapı R olan çemberin çevre uzunluğu 2 pi r formülüyle hesaplanır. Kenar uzunlukları kök 27, kök 48, kök 75 olan üçgen biçimindeki levhanın köşelerine iğne kısmı batırılmış olan bir pergel 2 cm açılarak üçgenin kenarlarını kesecek biçimde yay çizilmiş ve daire dilimleri oluşturulmuştur. Oluşan daire dilimleri makasla kesilerek çıkarılmıştır. Buna göre bu işlemlerden sonra geriye kalan kısmın çevre uzunluğu kaç santimetre olur? Öncelikle ilk üçgenimizin çevre uzunluğundan şu 2 santimetrelik kısımlar çıkarılacak. Kaç tane 2 santimetre çıkarılıyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 2 santimetreyi çıkartacağız. Yani eksi 2 santimetrelerden 6 tane olacak. İlk çevre kök 48, kök 75 ve kök 27'nin toplamıdır. Kök 48 16 çarpı 3'ten dolayı 4 kök 3. Kök 75 25 çarpı 3'ten dolayı 5 kök 3.
Ve kök 27 9 çarpı 3'ten dolayı 3 kök 3'tür. Bu ilk çevredir. 2 çarpı 16 çıkarılacak kısımdır. Daha sonra eklenecek kısımlar var. Çevreye eklenecek kısımlar ise şu yay uzunluklarıdır. Yay uzunluğunu çevre uzunluğu ile merkez açıyı çarpıp 360 dereceye bölerek buluyorduk. Geçen sene çember yayı uzunluğu konusundan hatırlayabilirsiniz. Şimdi burada merkez açıların toplamı yarıçaplar eşit olduğu için hepsinde 2, şu açı, şu açı ve bu açının toplamı 180 derece. 180 ile 360'ı sadeleştirirseniz 2 kalıyor. 2 ile de 2'yi sadeleştirirseniz sadece pi r kalıyor. Pi'yi 3 alınız demiş. R'yi de 2 olarak kabul ediyoruz. 6 santimetrede eklenecek. Yani şu uzunluğa artı 6 ekliyoruz. Şimdi gelelim işlemlerimizi yapmaya. İlk kısım kök 3'lü. 4 kök 3, 5 kök 3 ve 3 kök 3. Bunların toplamı 12 kök 3 yapıyor. Eksi 12 artı 6. Bunların da toplamı eksi 6 yapıyor. Köklü ifadeyle doğal sayı çıkarılamayacağı için cevabımız 12 kök 3 eksi 6 olacak. C şıkkı. Diğer bir kareköklü ifade sorusu. Uzunluğu x kare eksi 1 metre olan bir duvarın üzerine x tane daire şeklindeki dikenli tel birbirlerinin merkezlerinden geçecek şekilde yerleştirilmiştir. Dikenli tel rulosundan 3x kare artı 1 metre uzunluğunda bir parça artmıştır. Buna göre dikenli tel rulosu başlangıçta kaç metre idi deniyor. Şimdi x tane yan yana çember yerleştiriliyor ve birbirlerinin merkezlerinden geçecek şekilde. Burada kaç tane yarıçap var onu bulmalıyız. Merkezlerinden geçeceği için şurası R uzunluktadır. Burası da R uzunluktadır. Burası da R uzunluktadır. Burası da R uzunluktadır gibi. Kaç tane yarıçap olduğunu bulmak için şöyle küçük bir mantık yapalım. Daire şeklinde 3-4 tane şekil çizelim. Bunları birbirlerinin merkezlerinden geçecek şekilde yerleştirelim. Şöyle.
Bir tane daha yapalım. Şöyle. Son bir tane daha yapalım. Kesin sonuca ulaşmış olalım. Burada kaç tane daire var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daire var. Bu 6 tane daireyi yan yana merkezlerinden geçecek şekilde birleştirince kaç tane yarıçap oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yarıçap oluyor. Yani daire sayısından bir fazla olduğunu görmüş olduk. Soruda bize diyordu ki x tanesi yan yana geliyor. Demek ki x artı bir tane yarıçap var. X artı bir tane yarıçap hangi uzunluğa eşit olacak? Duvarın uzunluğuna eşit olacak. X kare eksi 1. O da 2 kare farkı. Yani x eksi 1 çarpı x artı 1'e eşit. Burada x artı 1'ler birbirini götürüyor. R dediğimiz yani yarıçap dediğimiz x eksi 1 olarak bulunuyor. Şimdi bunların bir tanesinin çevresini bulacağız. Çevre 2 pi r formülüyle bulunuyor. Pi'yi 3 alınız demişler. 2 çarpı 3 çarpı R'yi de x eksi 1 bulduk. X eksi 1. 6 çarpı x eksi 1. Bu bir tanesinin çevresi. Kaç taneydi bunlar? X taneydi. O zaman bu ifadeyi de x ile çarpıyorum. 6 çarpı x yazalım. X eksi 1. Böyle bir cebirsel ifade bulduk. Kullanılan tel uzunluğu. Artan kısım da verilmiş. 3x kare artı 1 de artmış. Bunu da eklememiz gerekiyor. 3x kare artı 1 artan kısım. Bunu bu cebirsel ifadeyi düzenleyeceğiz. 3x kare artı 1'de yapacak bir şey yok. 3x kare artı 1. 6x ile x eksi 1'i çarpalım. 6x kare eksi 6x şeklinde bulundu. Düzenlersek burayı 3x kare 6x kare daha 9x kare eksi 6x ve artı 1. 3 terimli ifadeler genelde tam kare ifadelerdir. Nasıl tam kare ifadelerdir? 9x kare 3x'in karesi artı 1 1'in karesi 3x ile 1'in çarpımı 3x 2 katı 6x ortadakini veriyor. Dolayısıyla 3x ile 1'in farkının karesidir. 3x eksi 1'in karesi demektir. Cevabımız D şıkkı.
Uzun kenarı kısa kenarının iki katından 12 kök 3 cm eksik olan duvara eş aralıklarla kare şeklinde tablolar asılmıştır. Tabloların yatay ve dikey aralıkları eşittir. Buna göre asılan tabloların birinin alanı kaç santimetre karedir deniyor. Şimdi uzun kenarı kısa kenarının iki katından 12 kök 3 eksik. Uzun kenarını yazalım. Uzun kenarımız kök 12 x kök 48 x kök 48 x ve kök 12'den oluşuyor. Şimdi kök 12 dediğimiz 2 kök 3. Kök 48 dediğimiz 4 kök 3. 2 kök 3 buradan, 4 kök 3 buradan 6 kök 3. 4 kök 3 de buradan 10 kök 3. 2 kök 3 buradan 12 kök 3. 12 kök 3 artı x, x, x. 3 tane tablonun uzunluğu artı 3x. Bu uzunluk kısa kenarın iki katından 12 kök 3 eksik. Kısa kenarımız kök 12 2 kök 3'tü. Aralıklar eşit olduğu için burası 4 kök 3. Burası da 2 kök 3. 2 kök 3, 6 kök 3, 2 kök 3 de burası 8 kök 3. 8 kök 3 artı x dikey uzunluğumuz, x dikey uzunluğumuz var, artı 2x. Bunun iki katından çarpı 2, 12 kök 3 eksik. Düzenleyerek burada x'i bulacağız. Sol tarafta 12 kök 3 var. 12 kök 3 artı 3x var. Sağ tarafta dağılma özelliğinden dolayı 16 kök 3 artı 4x var. Bir de eksi 12 kök 3 var. 3x'i bu tarafa atıyorum. 4x'in yanına eksi 3x geldi. 16x eksi 12x'ten 4x, 4, 16 kök 3 eksi 12 kök 3'ten eksi, 4 kök 3 diğer tarafa eksi olarak geçti. 12 kök 3 eksi 4 kök 3. X buradan 8 kök 3 olarak bulundu. X karenin bir kenarıydı. Tabloların bir kenarıydı. Alanını soruyor. Alan bir kenarın karesini alarak hesaplanır. 8 kök 3'ün karesi dediğimizde 8'in karesi 64, kök 3'ün karesi 3. 64 ile de 3'ü çarparsanız 192 olarak bulunur. Cevabımız A şıkkı. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.